Yanlış adamla uğraşıyorsun Cem Akman. Sen yaptın biliyorum. Yaptığın bütün pislikleri anlatacaksın. Erkek gibi, erkek gibi, erkek gibi, anladın mı?
Ölmediğin için çok şanslısın. Filiz'i benden daha çok kimse sevemez. Hiç kimse, hiç kimse.
Filiz'in adını ağzına almayacaksın. Onun kılına zarar verirsen seni gebertirim, anladın mı?
Söyle, Filiz için neleri göze alırsın? Adam öldürebilir misin mesela?
Sen gerçekten hastasın.
Boşuna uğraşma. Kaybetmeye mahkumsun.
Ayağını denk alacaksın Cem Akman. Yoksa cehennemin olurum.
Filizsiz cenneti yaşamaktansa seninle cehennemi yaşamayı tercih ederim.
Yıldızımız hiç barışmadı zaten Handan Hanım'la. Neden siz bir kadın bu ya?
Buraya her geldiğinde de bir afralar, bir tafralar, bir havalar.
Evet.
Sanırsın küçük dağları o yaratmış.
Hı.
Torunumun hatırı olmasa yüzüne bakmam vallahi. Kızıma da az çektirmedi. Biliyorsunuz.
Ya.
Hem ne diye kovdu ki seni?
Üzülme Ferideciğim. Nasıl olsa başka bir iş bulursun.
Ay dert ettiğin bu muydu kız? Burada çalışırsın güzelim aa.
Sağ olun.
Bizim kapımız ona her zaman açık. Biliyorsun değil mi? Ay Elif'im de üzülmüştür şimdi.
Çok ağladı arkamdan. Ne zormuş ayrılmak.
Sen oradasın diye içim rahattı. Bu iş hiç iyi olmadı şimdi.
Ne haber?
İyidir.
Bir kahve de bana söylesenize.
Ne oldu Yılmaz? Bu kan ne?
Yok bir şey ya. Benim kanım değil.
Dersini aldın bari.
Daha fazlasını hak ediyor ama her şeyin bir sırası var.
Ee, bu sinsi herif şimdi ne yapacak?
Bundan sonra o da bizim ne yapacağımızı kestiremeyecek.
Sessiz ve derinden gideceğiz yani.
Aynen öyle. Kaba kuvvetle değil, kanunla çözeceğiz. Onu hapse attıracağız, başka yolu yok. Söylesenize bir kahve ya.
Prensesim.
Ne oldu bir tanem?
Feride ablam gitti.
Gitti mi? Anne, doğru mu bu?
Evet, ben gönderdim. Artık bu evde çalışmayacak.
Sen mi gönderdin? Anne sen nasıl böyle bir şey yaparsın?
Zeynep, Elif'i odasına götürür müsün?
Tabii Filiz Hanım. Hadi gel Elif'ciğim.
Evet. Seni dinliyorum anne.
O kızı baştan beri gözüm tutmadı ve eminim niyeti Elif'e filan bakmak değildi.
Niyeti başka ne olabilir ki anne?
Ne olacak? Ömer'i baştan çıkarmak.
Anne sen ne akla böyle konuşabiliyorsun?
Sana nasıl baktığını gördüm oğlum.
Feride kesinlikle senin düşündüğün gibi biri değil.
Bravo! Annene karşı onu koruyorsun. Daha şimdiden seni kendine esir etmiş.
Anne, Ömer, lütfen sakin olun biraz.
Kimsenin beni esir aldığı falan yok.
Keşke daha önce kovsaydım. Şu haline bakılırsa hata etmişim.
Sen bütün bunları Feride'ye de söyledin mi?
Tabii ki hayır. Bir bakıcıyı muhatap alacağımı nasıl düşünürsün?
Sen insanları rencide etmeye, küçümsemeye bayılıyorsun değil mi? Ama bu kez çok ileri gittin anne. Çok.
Gerçeği gördüğünde gelip bana teşekkür edeceksin.
Öyle mi? Göreceğiz.
Her şeyi kontrolün altında tutmaya çalışıyorsun. Neden Ömer'i de beni de rahat bırakmıyorsun? Neden hayatımıza, kararlarımıza saygı duymuyorsun? Yarattığın fırtınalarda savruluyoruz. Görmüyor musun?
Ömer. Feride'nin gitmesi kötü oldu.
Biliyorsun Elif onu çok seviyor.
Biliyorum. Peki tek neden Elif mi?
Belki de değil. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Sanki sevgiyi yeniden bulmak varmış.
Yeniden mi?
İçtenliğiyle, doğallığıyla, her şeyiyle Feride'nin varlığı bana huzur veriyor. Elif de Feride'yi çok seviyor. Farkında mısın? Feride geldikten sonra burası yeniden eve benzedi.
Evet.
Ama yanlış bir adım attım Filiz. Sanırım Feride'yi korkuttum. Annemin yaptıkları da eklenince... Ne yapacağım ben Filiz?
Neden onunla konuşmuyorsun?
İşe yarar mı sence?
Deli misin? Tabii ki işe yarar.
Tamam. Yarın ilk işim bu olacak.
Yarın mı? Yarın çok geç, hadi gidiyoruz.
Şimdi mi?
Evet, şimdi.
Evini çok beğendim Aslı'cığım. Yarın alışverişe çıkıp eksiklerini alalım mı birlikte?
Aa, ama yarın arabanın işlemleri var.
Araba mı aldın?
Evet. Hem de son model.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Yılmaz iyi misin? Ne oldu?
Biraz yorgunum, kusura bakmayın.
Kendini çok yoruyorsun. Dinlenmeye ihtiyacın var. Bir yerlere gidip güzelce kafanı dinlesen nasıl olur?
Fırsat mı var Canan?
Sapanca'yı biliyor musun?
Biliyorum tabii.
Orada da bir otelimiz var.
Ee, daha ne? Otel de varmış. Neden Sapanca'ya gitmiyorsun? Yarın izinliyim. İstersen sana refakat edebilirim.
Fena fikir değil, bakarız.
Şahane. Yarın.
Belki.
Ee, makarnamı nasıl buldunuz?
Enteresan. İlk defa soğanlı makarna yiyorum.
Ellerine sağlık Aslı'cığım. Leziz ama bitirmezsem kırılmazsın değil mi?
Niye kırılayım ki? Sen beğendin mi Yılmaz?
Tabii tabii. Beğendim de biraz az mı pişmiş?
Yani hiçbiriniz beğenmediniz.
Yok canım, güzel olmuş işte.
Tabağını ver de biraz daha vereyim o zaman.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.